Ucuz plastikten bir anda alev...
Çünkü Selin.
Tamam, kaşlarımız yine çıkacaktır.
Neyse ki George ile Harold biraz olsun hareket alanı bulabilmişlerdi.
Selin.
Ama bu video çekiyor.
Kahvehane mi? Hoşuma gitti.
Abinin önünden.
Bunun için hapse girmem değil mi?
Ama video çekiyor.
Hem bir şey olursa da bu işte beraberiz.
Oldu mu?
Avukatımı arayayım.
Şimdi oldu mu abi?
Aa, beyefendi, avoka depoda forkliftle gezmek yasaktır. Çok geç olan oldu. Küveti avokado ezmesiyle dolduracağım. Avokabanyo. Banyokado. Daha adını koymadım. Mevzu şu. Yeşil alarm durumundayız ve bütün avokadolar bana lazım. Aa, eve servisimiz var. Sahi mi? Çok güzel. Zira bu şeyi kullanmayı bilmiyorum.
Piqua'daki tüm çocuklar kandırmaca bayram videosunu izlemişti.
George'la Harold'ın fişten çekildiğini biliyordum.
Melvin de dahil.
Kandırmaca bayram cadı yok kararının bir açığını bulmuş olabilirler ama bulduklarından pişman edeceğim.
Melvin?
Hiç arkadaşın olmadığı için endişe ediyoruz.
Ha, biz de oynayın diye sınıf arkadaşlarından birini davet ettik.
Annem buraya gelmem için beş dolar verdi.
Kandırmaca bayram günü.
Dur, siz kimdiniz?
Kaptan Düşükdon evrenini genişletiyoruz. Cadılar